İslam'da tevbe doğrudan Allah'a yapılır. Tevbede aracılık İslam'ı Hristiyanlaştırmak. Peki o zaman tevbe alma nereden çıktı? Nereden çıktı? Evet. Ehli tasavvufa sesleniyorum. Ehli tasavvuf mümin kardeşlerim. Tevbe alma Hristiyan kilisesinden alınmış bir borçtur. Allah'tan başka kimse tevbe alamaz. Peygamber bile tevbe alamaz. Böyle bir vazifesi yoktur. Bırakın, bu yasaklanmıştır. Bizzat peygambere Rabbimizin emri وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ iki kere Kur'an'da. Günahın için Allah'tan istiğfar et. Allah'tan mağfiret dile emri var. Tevbe etmekle emrolunmuştur peygamber, tevbe almakla değil. Allah peygambere dahi vermediği bir yetkiyi siz şeyhinize verdiğini düşünüyorsanız Allah aşkına gelin bir daha gözden geçirin. Gelin bir daha gözden geçirin. Gelin tecdidi iman yapalım. Hep beraber. Bu önemli. Tevbe almak diye bir şey yoktur İslam. Bu Hristiyanlıktadır. Bu kilisenin icadıdır. Bunu yapmak İslam'ı Hristiyanlaştırmak, Müslümanı Hristiyan etmek, camiyi kiliseleştirmek, Kur'an'ı İncil'leştirmektir. Başka bir şey değil.